Merhaba, Anadolu Arkeolojisi'nde e, güzel bir Karya kentindeyiz. E, ben özellikle çok seviyorum. Aslında bir kentte değil, bir kutsal alandayız. E, Milas'ın hemen on dört kilometre kadar e, kuzeyinde bulunan Labraunda e, antik kentindeyiz. E, Labranda'ya gelenler e, farklı isimlerle karşılaşacaklar. Labraunda, Labranda, Lambraunda veya Labranda olarak e, farklı söyleniş biçimleri var ama e, bunların hepsi de doğru. Çünkü zaman içinde e, kente e, ya da kutsal alana farklı isimler verildiğini e, görüyoruz. Ama e, Hekatomnos e, sülalesi tarafından, Mausolos tarafından milattan önce dördüncü yüzyılda e, büyük oranda bu şeklini aldığı zaman Labraunda olarak e, anıldığı için biz de Labraunda diyeceğiz. Şimdi e, kentin e, propilonundayız. İki tane anıtsal giriş kapısından e, bir tanesindeyiz. Sadece e, alt zemini burada kalmış. Ama çok ilginç bir e, detay var burada. Ona bakıp öyle devam edelim. Büyük ihtimalle e, burada in situ e, değil, yani orijinal olması gerektiği yer değil. Çünkü anıtsal e, giriş kapısındayız. Hatırlarsanız Mınara'da e, görmüştük. E, güzel bir örneğini, Sekomata adı verilen e, ölçüm kapları. Burada e, Zeus Labrandeus adına e, çeşitli e, festivaller e, yapıldığı için bol yemeli içmeli elbette bir ölçüm e, kabına da ihtiyaç olmuş. Ee, burada arpa gibi, buğday gibi, bal gibi veya sıvılar, zeytinyağı gibi, şarap gibi farklı malzemeler ölçülerek her delik bakın e, görüyorsunuz birbirinden farklı boyutlarda e, artık ne e, ölçülecekse altı kapanıyor bir tıpayla, e, oraya o dökülüyor, ondan sonra altına konan e, bir testiyle açılıp o kadar e, ölçümde e, verilmiş oluyor. Şimdi gidelim kutsal alanın diğer yapılarına ve tarihine bir göz atalım.
Latmos Dağları'nın güneyinde, yaklaşık yedi yüz elli metre yükseklikte, Milas'ın kuzeyinde, Kargıcak Köyü yaylasında kurulmuş kutsal yerleşim, ana kent Mylasa'ya on dört kilometre uzunluğunda, sekiz metre genişliğinde döşeme bir yolla bağlıdır. Yerleşim ismini Luvi kökenli bir sözcük olmakla birlikte Hellence'de de Labris olarak geçen kutsal simge, çift ağızlı baltadan alır. Milattan önce ikinci binin başlarından itibaren Girit ve Anadolu'da eril tanrıyı boğa ile birlikte temsil eden en önemli sembol olan çift ağızlı balta, milattan önce altıncı yüzyıl sonrasında bölgede Karya Zeus'unun simgesi haline gelmiş kent sikkeleri, adak stelleri gibi birçok alanda kullanılır olmuştur.
Karya bölgesi e, aslında e, eski bir e, coğrafya. İşte hem e, Heraklia'da, Latmos'ta bulunan e, prehistorik e, kaya resimleri, Milet'teki, Efes'te son yıllarda bulunan höyüklerle burası Neolitik, Kalkolitik çağ dediğimiz milattan önce yedi bin, altı bin, beş bin yıllarına kadar sürekli iskan edilmiş bir bölge ve antik kaynaklar e, Karyalıların kimliği hakkında sürekli bir e, anlaşmazlığa düşseler de kimi diyor ki onlar adalardan e, geldiler, kimine göre Girit'ten geldiler. Homeros Karyalıları e, Likyalılarla e, omuz omuza aslanlar gibi savaşan insanlar olarak e, tanımlıyor ve buralı olduklarını söylüyor. Şöyle bir detay da veriyor Homeros. Kadınlar gibi süslü e, gelmişler savaşa. Yani Karyalılar demek ki hakikaten e, güzel e, giyiniyorlarmış. E, biz Karyalıların hem dillerinden e, hem de e, bölgedeki arkeolojik verilerden e, buranın yerli bir e, halk olduğunu e, söyleyebiliriz. E, altıncı yüzyılda bölge Lidya egemenliğindeyken milattan önce beş yüz kırk altıda Perslerin e, Sardes'i ele geçirip Lidya Krallığı'na son vermesiyle e, bu bölgede Karya bölgesi de e, Perslerin eline geçiyor. İonya ayaklanmasında Karyalılar da İonyalıların yanında yer alıyorlar ama yeniliyorlar. İşte biz Labranda'dan e, ilk kez bu zaman e, bahsedildiğini e, duyuyoruz. E, Karyalılar Labranda kutsal alanına e, çekiliyorlar bu tarihte. Burada Miletoslular da onlara yardıma gelince hadi diyorlar şansımızı bir daha deneyelim, şu Persleri belki yeneriz. Ama ikinci kez de Perslere yeniliyorlar ve e, beşinci yüzyılda bölge tamamen Perslerin eline geçiyor.
E, Pers istilası sırasında biliyorsunuz Persler ve Atinalılar sürekli savaş halinde. Kimi kentler İasos gibi Atinalıların yanında yer alırken e, kimi e, kentler ve bölgede daha çok Karya'nın bütünlüğü gibi e, bir zaman sonra Perslerin yanında yer alıyorlar ve e, satrap adı verilen e, yerel Karyalı bir yönetici e, Pers satrabı yani Pers valisi olarak Persler adına bölgeyi yönetiyor. İşte dört yüz seksen yılında e, Karyalı efsanevi kraliçe e, birinci Artemisia bu dönemde Perslerle birlikte e, Yunanlara karşı yapılan meşhur Salamis Deniz Savaşı'nda büyük yararlılıklar gösteriyor. Gerçi Persler burada e, Helenleri yeniliyorlar. E, neredeyse tüm gemileri batıyor ama Artemisia kendi gemilerini e, Helen donanmasını yararak çıkarıyor ve tek bir kayıp vermeden e, geri geliyor. E, Pers kralı bundan o kadar çok etkileniyor ki e, bu savaşta erkeklerim kadın gibi, kadınlarım erkek gibi savaştılar diyor. Birinci Artemisia gerçekten de e, tarihteki ilk kadın amiral olarak yerini alıyor.
İlk kez on dokuzuncu yüzyıl başlarında Fransız gezginlerin ilgisini çeken kutsal kent Labraunda'da resmi kazılar Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın izniyle bin dokuz yüz kırk sekiz yılından iki bin dört yılına kadar aralıklarla da olsa İsveçli arkeologların başkanlığında yürütülmüş, bu süreçte kent önemli yayın çalışmalarıyla bilim dünyasına tanıtılmıştır. iki bin on bir yılından itibaren yine bakanlık izniyle önceleri Bilkent Üniversitesi öğretim üyesi olan Fransız arkeolog Oliver Henry başkanlığında başlatılan yeni dönem kazıları günümüzde Lyon Üniversitesi üzerinden devam etmektedir.
İşte e, Karya e, Pers satrapı iken e, Hekatomnos döneminde milattan önce beşinci yüzyıl e, sonlarında başkent Milas olarak e, güçlü bir krallık haline geliyor. E, ve bu Labraunda e, kutsal alanı da ilk kez e, Hekatomnitler döneminde e, kullanılmaya başlanıyor. Gerçi burada yapılan e, kazılarda e, buraya hakim konumda görünen o yarık taşın hemen altında e, yer alan bir antik e, pınar var. O pınar etrafında yapılan araştırmalarda Kalkolitik döneme kadar e, veri gidiyor.
Bulunan küçük e, seramiklerden milattan önce en aşağı yedinci yüzyıldan itibaren burası kullanıldığını bilsek de e, dördüncü yüzyılda ilk kez inşaatına e, başlanıyor. E, bunu destekleyen hem mimari veriler var hem de e, arkeolojik e, ve e, yazıt e, verileri var. Hekatomnoslar dedik. E, Hekatomnos e, sülalesi aslında uzun yıllar Karya'yı e, idare ettiler. Ta ki üç yüz otuz dört yılında Büyük İskender'in e, gelip bölgeyi ele geçirişine kadar. Hekatomnos'tan sonra gelen e, en önemli ve en bilinen kral elbette ki Mausolos. O adına anıtsal e, mezarın yapılarak Mausoleon ya da Mozole e, lafının kaynağı olan kişi Mausolos ve e, karısı Artemisia, ikinci Artemisia e, döneminde işte Labraunda özellikle imar faaliyetlerine e, sahne oluyor. E, Labraunda sözcüğü aslında çoğul bir sözcük, Milasa gibi. E, kökü Labris'ten geliyor. Bu da çift ağızlı balta demek. E, Frigler de aslında bunu kullanıyorlar. E, önceleri burası Perslerle ilgili bir savaşa sahne olduğu için aslında Zeus Stratos, yani komutan Zeus kültü varken burada Stratos kelimesi Yunanca komutan demek. Biz mesela hala kullanıyoruz, strateji e, diyoruz buradan gelme. Ee, önceleri işte bu e, komutan Zeus, Zeus Stratos'a ait bir kült alanı iken daha sonra özellikle milattan önce dördüncü yüzyıldan itibaren bu e, Labranda'ya e, Zeus Labrandeus'a e, dönüşüyor. Labris çift ağızlı balta demek ama Luvice ilginç bir e, kelime var. Bunun kökeni olabilecek bir kelime e, laparos ya da lapar ki e, aslında fırtınalı gök gürültülü yağmur anlamına geliyor ki insanların o hani bu coğrafyayı şöyle bir hayal edin, o yarık taşı hayal edin, böyle bir gök gürültülü fırtınalı bir günde gerçekten e, korkunç olabilir ki işte o e, eski dönemin e, Luvilerin e, Zeus'u olan fırtına ve yağmur tanrısı Tarhun ya da Turkun'un e, bu lab, laparos sözcüğünden Labris'e dönüştüğü ve çift balta, çift baltalı e, atribütünü ya da simgesini aldığını ve Karya'da da yaygın olarak e, bu Zeus'a e, tapınıldığını söyleyebiliriz. Zaten bu alanda e, tapınağıyla beraber Zeus Labrandeus'a e, adanmış milattan önce dördüncü yüzyıldan sonra.
Yerleşimdeki büyük imar faaliyeti, milattan önce dördüncü yüzyılda Mülasa merkezli Hekatomnid Hanedanlığı dönemine aittir. Bu dönemden itibaren önceleri Stratios sıfatı taşıyan tanrı, artık omzunda çift ağızlı balta taşıyan Zeus Labraundos olarak tapınım görmeye başlamıştır. Labraunda'nın görkemli yapıları milattan önce üç yüz yetmiş yedi üç yüz elli üç arası Mausolos ve onun ölümünün ardından milattan önce üç yüz elli bir üç yüz kırk dört yılları arası kardeşi İdrieus tarafından yaptırılmıştır. Bu süreçte yaklaşık yirmi dönüm bir alanda dört teras üzerine anıtsal yapılar inşa edilmiş, teraslamalarda kullanılan anıtsal merdivenler kutsal alana daha da çarpıcı bir görünüm katmış, var olan eski yapılarda genişletilip büyütülerek anıtsallık vurgulanmıştır. Bunlar arasında göze çarpan, eski haliyle mütevazı ölçekteki İnantis planlı tapınağın arkasına bir opistodomos eklenip, etrafı sütunlu, peristil bir düzenlemeyle genişletilen Zeus tapınağıdır. Yerleşim alanında oldukça iyi durumda koruna gelmiş diğer yapılar arasında tapınak planını hatırlatan A, B ve C andronları dikkat çeker. Bu yapıların üzerindeki yapı yazıtlarından erkekler özelinde kültsel şölenlerde kullanılan ziyafet salonları olduğu anlaşılmıştır. Andron B'ye ait çatı düzenlemesinde kullanılan Sfenks biçimli mermer köşe akroteri Bodrum Müzesi'nde sergilenmektedir. Tapınağın arkasında Andron A'nın yanı başındaki Oikos olarak adlandırılan daha küçük planlı yapı, hazine binası olarak tanımlanmıştır.
Evet, e, Hekatomnos e, sülalesinin dediğim gibi en bilinen kralı e, Mausolos. Mausolos öldükten sonra ikinci Artemisia, onun karısı ve kız kardeşi olan ikinci Artemisia e, yönetimi ele alıyor. E, aslında bu da çok Anadolu'ya özgü bir e, durum. Biz bunu ta Hititlerden beri biliyoruz. Mesela Hitit kralı bir savaşa, sefere çıktığı zaman oğlu, yeğeni ya da valisi değil, karısı onun yerine vekalet ediyor. Yani Anadolu'da e, kadınlar antik dünyada birçok yerin aksine e, söz sahibi olabiliyorlar, yönetici, kraliçe olabiliyorlar. İşte Karya'da da biz bunun örneğini iki Artemisia'yla e, görüyoruz. E, daha sonra İdrius başa geçiyor ve İdrius'tan sonra da e, Pixodaros başa geçiyor ve e, onun da e, karısı ve e, kız kardeşi olan Kraliçe Ada son olarak e, Büyük İskender geldiği zaman e, Alinda'dan getirilip Halikarnassos'ta yani Bodrum'da kraliçe yapılıyor ve Perslere bağlı Hekatomnos hanedanlığı da e, Kraliçe Ada'nın Büyük İskender'in tarafına geçmesiyle e, son buluyor. E, Labraunda e, dediğim gibi e, yoğun olarak Mausolos ve İdrius döneminde, yani milattan önce dördüncü yüzyılda e, imar edilmiş ve burada Andron adı verilen e, yapılar yapılmış. Şu ana kadar tespit edilmiş üç tane e, andron var. E, nedir andron? E, andro erkek e, demek. Andropoz olarak mesela biz hala e, kullanıyoruz. Günaykos da kadın demek. Jinekoloji derken yine Günaykos'u da bugün hala e, kullanıyoruz. E, Labraunda anlaşıldığı kadarıyla sürekli yaşanılan bir yer değil. Burada yapılan bazı şenlikleri biliyoruz ki olasılıkla beş gün sürüyor bu şenlikler. E, bu şenliklerin dışında da belki küçük şenlikler yapılıyor ama e, bunlar hakkında antik kaynaklar bize bilgi e, vermiyor. İşte Milas'tan kutsal bir yolla yaklaşık sekiz metre genişliğinde kutsal bir yolla yürüyerek insanlar buraya geliyorlar ve burada bu şenlik ne anlama geliyor? Bol miktarda Zeus'a, Zeus Labrandeus'a kurbanlar kesiliyor, ziyafetler çekiliyor. İşte bu andronlarda e, bu kurbanlar kesildikten sonra antik dünyada adet olduğu üzere yağları ve kemikleri yakılıyor. Homeros bunu çok güzel anlatır İlyada'da. E, o yağlardan ve kemiklerden çıkan duman tanrılara e, sunulmuş oluyor. E, sunağında e, hayvanın iyi tarafı, yani yağ ve kemikten arta kalan iyi eti de insanlara kalmış oluyor. E, son derece adil bir e, düşünce. İşte böyle ziyafetler veriliyor bu andronlarda. Seçilmiş kişiler, krallar andronların içinde e, bu ziyafetleri yerken e, bazı konuklar buradaki odalarda e, yiyorlar. Çünkü aslında bu ziyafetler uzun süren ziyafetler. Hani yeniliyor, içiliyor, uyun, uyunuyor, uyanılıyor, tekrar yeniliyor, içiliyor. Hemen yakında e, bulunan stadyonda bir takım gösteriler e, tertip ediliyor. Yani burayı şöyle hayal etmemiz lazım. Binlerce kişinin geldiği, çadırlar kurulduğu, kamplar kurulduğu, e, adaklar adanan, sunaklar da e, hayvanların kurban edildiği, e, müzikler çalınan bir şenlikli yer. Bütün bu bilgilere tabii antik kaynakların yanı sıra bulunan yazıtlardan da e, ulaşabiliyoruz. Bu sene yeni çıkan bir e, yazıt var, buraya konmuş. Gidelim bakalım e, ne diyor o yazıtta.
Dediğim gibi e, bazen antik kaynaklar olmasa da e, yazıt e, arkeologlar için son derece önemli ki birçok arkeolog hani gösterişli bir heykel, işte mücevher, altın, para falan bulmaktansa bilgi içeren bir yazıt bulmayı tercih ederler. E, yazıtların hepsi de bilgi içermez aslında. E, bazen bir mezar yazıtında sadece o kişinin adı, işte ne iş yaptığı söyler. E, bazen orayla ilgili çok gerekli olmayan bilgiler verir ama bunun gibi e, güzel bilgi veren yazıt az bulunur. Tabii ben epigraf değilim ama e, yine de okuyabildiğim kadarıyla Hekatomnos oğlu Mausolos andronları e, yaptırttı e, Labranda'da diyor. E, buradan da zaten Lambraundoi diye e, U olduğunu da görüyoruz. E, çoğul olduğunu söylemiştim. Labraundoi zaten e, çoğul demek. Öbür türlü Labrandos olacaktı. E, ilginç bir yazıt. Burada e, görevli arkadaşımız Engin Akar'ın e, belirttiğine göre bu yazıt e, bu sene yapılan çalışmalarda e, bulunmuş. E, ben de daha önce görmemiştim. Gidelim şimdi e, andron yapıları nasıl yapılar onları bir inceleyelim. Milattan önce dördüncü yüzyıldan e, gerçekten çok az bina vardır bu kadar sağlam kalmış. E, bir de tabii tekil bir örnek, o Anadolu arkeolojisinde hep bahsettiğimiz, nereye giderseniz e, gidin başka bir yerde göremeyeceğiniz bir yapı görürsünüz. Burada pencereleri var. E, burada kline denilen böyle sedirleri e, hayal edin. E, altı güzel e, döşemeli ve insanlar işte burada uzanıp e, yemeklerini yiyorlardı. Andron tabii erkek e, demek ki yazıtlarda da e, bu yapılar andron olarak tanımlanmış. Yani Türkçe'ye çevirirsek selamlık e, olarak e, çevirebiliriz. E, hani diyeceksiniz ki demin dediniz işte Kraliçe Artemisia, Anadolu'da kadınlar e, neden selamlık? E, aslında Herodot da bahsediyor. Kendisi de bir Karyalı e, ve diyor ki Karyalıların bir adeti vardır başkalarında görülmeyen, e, yemeklerini karılarıyla beraber yemezler e, diyor. E, belki bu gelenekten de kaynaklanıyor olabilir. E, burada Labraunda'da e, meydana gelen bir de önemli olay var. Kral Mausolos e, Manitas adında bir adam tarafından suikasta e, uğruyor. Elbette ki kralı öldürüp yerine geçecek ama e, güvenliği herhalde iyi Mausolos'un. E, Manitas hemen orada öldürülüyor. Onun ve destekçilerinin bütün mal varlıklarına el konarak e, krala devrediliyor.
Hemen yanda Oikos e, binası var. Onu da Idrius yaptırmış. Aynı bu Andron gibi. E, ne demek Oikos? Ev demek. E, ve hemen bunların önünde de Zeus tapınağı var. E, Idrius e, Mausolos'un andronunu kullanmamış. Kendine yeni bir andron yaptırmış ve hemen Zeus tapınağının önüne yaptırmış. Yanına da bir oikos, yani bir ev yaptırmış. E, Labraunda'da bir de çok ilginç bir anıt mezar var. Gidelim o anıt mezarı da görelim.
Labraunda araştırmalarında yerleşimin merkezinde altında bir su kaynağının konumlandığı, Yarık Kaya olarak bilinen mevkide ele geçmiş arkeolojik buluntular, yerleşimin geç Kalkolitik, erken Tunç dönemlerinden itibaren iskan edildiğini göstermektedir. Yerli kayada aynı zamanda arkaik döneme ait Kübele kültüyle ilişkilendirilebilecek pişmiş toprak figürünlerin de ele geçtiği yerdir. Labraunda'da erken mimari verilerin somut olarak kendini gösterdiği dönem, milattan önce beşinci yüzyılın başlarıdır. Bu döneme tarihlenen kalıntılar, Yarık Kaya'nın güneybatısındaki teras üzerine inşa edilmiş anıtsal giriş ve inantis planlı küçük tapınaktır. Araştırmacılar, tapınağın Herodotos'ta bahsi geçen orduları koruyan Zeus Stratios kültüyle ilişkili olabileceğini düşünmektedir.
Labraunda teraslar üzerine kurulmuş bir kutsal alan ve e, en üst terasa geldiğimiz zaman o her yerden görünen e, yarık taş var. E, o yarık taşın etrafına açılmış e, nişler, kare ve dikdörtgen nişler, yuvarlak nişler buranın bir zamanlar bir Kübele kültüne ait olduğunu hatırlatıyor olabilir. Ama buradaki en e, önemli e, yapı milattan önce beşinci yüzyıl sonlarına tarihlenen bir anıt mezar. Olduğu gibi birinci katı sapasağlam kalmış. İçindeki e, kemeri, e, tonozu çok sağlam kalmış. Üç tane lahit var içinde. Labraunda kutsal alanını e, tüm yönleriyle size tanıtmaya çalıştık. Önümüzdeki hafta bir başka Karya kentinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.